Şimdi bakın makinamızın içi bomboş, 8 kiloluk. Tek kişilik atsak ne olur? Sizden ricam, bakın attık, attık, attık. Şimdi iyi izleyin. Attık, bakın. Bak attık ya, kapağa bir bakın. Bak. Bunu ne kadar ne yaparsan yap anca şöyle olursun. Bak. Bunu attık ya. O suyu yediği zaman sizden ricam Allah rızası için şu yorganı gidin bir leğene su doldurun. Suyunu emsin, sonra suyunu bir boşaltın. Eğer kendiniz kaldırabiliyorsanız yüzüme tükürün. Ben bunun adına çamaşır makinesi diyorlar. Yani bu çamaşır makinesinin içinde atlet, don, gömlek, pantolon, yorgan, yastık, halı, battaniye değil. Sizlerden ricam makinenizi seviyorsanız, sürekli yetkili servise gitmesini istemiyorsanız büyük battaniyeler, yorganlar en iyisi.